Bugünkü derin dalışımızın merkezinde e, hepimizin bildiği bir söz var. Vakit nakittir.
Evet, çok klasik bir laf.
Çok klasik ama kulağa basit gelse de ya bu söz modern hayatımızın en büyük paradoksunu gizliyorsa?
Kesinlikle.
Elimizdeki kaynaklar tam da bunu sorguluyor. Yani zenginleştikçe, daha çok şeye sahip oldukça neden sürekli bir koşuşturma içindeyiz? Neden kendimizi zaman fakiri gibi hissediyoruz?
Hı hı.
Bu dalışta birbiriyle savaşan iki dev gücü mercek altına alacağız. Bir yanda finans dünyasının temel taşı var. Paranın zaman değeri.
Yani paranın e, bileşik faizle durmadan büyüme potansiyeli.
Aynen. Diğer yanda ise hayatımızın her anını şekillendiren zamanın para değeri var. Yani harcadığımız her saatin aslında kaçırdığımız bir kazanç olduğu gerçeği.
İşte temel gerilim burada başlıyor.
Görevimiz de bu iki gücün ekonomik, psikolojik ve hatta fiziksel olarak nasıl çarpıştığını ve bunun sizin o günlük telaşınızı nasıl yarattığını çözmek. Hadi şunu bir açalım.
Buradaki büyüleyici olan şey e, bu iki kavram arasındaki yani m, temel asimetri. Paranın zaman değeri finansal sistemin matematiğine dayanıyor.
Soyut bir şeye yani.
Tamamen soyut. Bileşik faiz sayesinde teoride bir liranın sonsuza kadar büyüyebilir. Bu bir vaat. Ama zamanın para değeri sizin en somut ve en kıt kaynağınıza dayanıyor. Hayatınıza.
Yani bizim kendi zamanımıza.
Evet, insan zamanına. Termodinamik yasaları gereği geri döndürülemez ve sürekli tükenir. Biri sonsuzluk vaat ederken diğeri sonluluğun.
Sonluluğun ta kendisi. Bir dakika, bu nasıl mümkün olabilir? Yani finansal sistem bizim bu sonlu hayatlarımıza rağmen nasıl sonsuzmuş gibi davranabiliyor?
İşte bu bir tür illüzyon aslında.
Çünkü bu çelişkiyi sanırım hepimiz hissediyoruz. Daha fazla para kazandıkça zamanımız daha da daralıyor gibi. Ben mesela kendimi sürekli bir şeyleri hızlandırırken buluyorum.
Mesela?
Eskiden bir filmi keyifle izlerdim, şimdi bir buçuk x hızında izliyorum ya da direkt özetini dinliyorum. Kaynaklar tam olarak bu durumdan mı bahsediyor?
Kesinlikle. Bu yaşadığınız deneyim, kaynakların Linder teoremi dediği şeyin kusursuz bir örneği.
Linder teoremi?
Evet, ekonomist Staffan Linder'ın teorisine göre ekonomik refah arttıkça alabileceğimiz mal ve hizmet sayısı resmen patlıyor. Ama günümüz hala yirmi dört saat.
E tabi, gün uzamıyor.
Uzamıyor. Bu yüzden zaman sahip olabileceğimiz her şeye kıyasla en kıt meta haline geliyor. Sonuç, tüketimi hızlandırıyoruz. Yemek yerken e-postaları kontrol etmek, arkadaşlarla sohbet ederken haberlere bakmak, kaynakların deyimiyle kronik bir zaman kıtlığı yaşıyoruz.
Ve bu durumun yarattığı o sürekli baskı, boş durduğum anlarda bile daha verimli bir şey yapmalıydım diye düşündüğüm oluyor. Sanki dinlenmek bile bir suçmuş gibi.
İşte bu his durumun psikolojik bedeli. Kaynaklar buna Leder hastalığı diyor. Boş zamanlarımızda bile verimli olma, bir şeyler üretme zorunluluğu.
Dinlenememe suçluluğu.
Tam olarak o. O hissettiğiniz suçluluk zamanımızın görünmez bir gölge fiyatı olmasından kaynaklanıyor. O bir saati dinlenerek geçirmek, potansiyel bir kazançtan vazgeçmek gibi algılanıyor.
Anladım. Bu da ekonomist Gary Becker'ın tam gelir teorisinin günlük hayattaki yansıması. Çok basitçe saatlik ücretiniz ne kadar yüksekse dinlendiğiniz bir saatin size olan maliyeti de o kadar artıyor. Bu fırsat maliyeti fikri tatile çıktığınızda bile peşinizi bırakmıyor o zaman. Hani sahilde uzanırken aklının bir köşesinde şu an çalışsam şu kadar kazanabilirdim diyen herkes aslında bu teoriyi yaşıyor. Peki bu sadece psikolojik veya ekonomik bir şey mi yoksa işin daha e, fiziksel bir boyutu da mı var? Çünkü bu sonsuz büyüme fikri doğanın kurallarına aykırı gibi geliyor.
Harika bir nokta. İşte burada işin rengi tamamen değişiyor ve dalışımızın en derin noktasına geliyoruz. Çünkü ekonominin o soyut matematiği fiziğin somut yasalarıyla çarpışıyor.
Nasıl yani?
Hani en başta bahsettiğimiz bileşik faiz var ya, paranın sonsuza dek üssel olarak büyüyeceğini varsayan o mükemmel soyut formül.
Evet.
Ama kaynaklar bize termodinamiğin ikinci yasasını, yani entropiyi hatırlatıyor.
Entropi yani evrendeki her şeyin zamanla bozulmaya ve dağılmaya gitmesi değil mi?
Tam olarak o. Gerçek dünyadaki her şey, bedenimiz, doğal kaynaklar, yaptığımız her ürün zamanla kaçınılmaz olarak yıpranır, tükenir.
Bir yanda sonsuz büyüme vaadi, diğer yanda sonlu bir dünya.
Aynen. Bir yanda soyut para ve borç var, diğer yanda ise elle tutulur doğa ve bizim ömrümüz. Ve eninde sonunda bu soyut dünya gerçek dünyanın duvarına tosluyor. Finansal sistemin büyüme hızı doğanın ve insanın kendini yenileme hızını aştığında hem ekolojik hem de kişisel krizler kaçınılmaz. Yani paranın zaman değeri aslında sizin biyolojik zamanınızı ve gezegenin kaynaklarını yakıt olarak kullanıyor.
Bu derin dalıştan sonra aklınızda kalması gereken bir fikir var. Kaynakların altını çizdiği gibi belki de gerçek zenginlik biriktirilmiş para değil, henüz metalaştırılmamış, yani parasal bir değere dönüştürülmemiş, kullanılabilir serbest zaman.
Hı hı, o boş anlar.
Evet, o anlamsızca gezinilen, hiçbir verim amacı gütmeyen, sadece var olunan anlar. Şimdi size bir düşünce deneyi bırakalım. Bugün size fazladan bir saat verilseydi ve bu saati para kazanmak, üretken olmak ya da herhangi bir verimlilik hedefi için kullanmanız kesinlikle yasak olsaydı, bu ekonomik olarak değersiz ama belki de paha biçilmez zamanla ne yapardın?